Sen iki bin yirmi dörtte mi doğdun?
Evet kanka, ben gelecekten geliyorum.
Yusuf.
Ha.
Yusuf.
Gelecekte
iki bin yirmi dörtte Valorant hangi karakterler olacak?
Bir sürü bak, dört tane düellocu gelecek.
Ne oldu?
Beş tane de gözlem uzmanı, gözlem uzmanı gelecek.
Efendim? Efendim? Efendim?
Bir de şey, e, gelecekte Squid Game gerçek oluyor.
Vay anasını.
Oy. <laughs> Çocuk ne yaptı?
üç yüz on sekiz katıldım kanka. üç yüz on sekiz numaralı adam birinci oluyor.
Savaş.
Sen ne yaptın? Sen yenmiş olmalısın buradaysan.
Oo.
Evet kanka.
Sen üç yüz on sekiz numaralı mıydın?
Senin kaç numaranda, otuz bir mi?
Evet, üç yüz on sekiz numaralıydım.
Hadi eyvallah.
Yusuf bu konuyu sen açırım vardı.
<laughs> Konuyu ben açtım, devamı getiriyorlar.
Bir de yeni bir tane bölüm geldi. Böyle birisinin eline bomba veriyorlar.
<laughs> Ne dedi ki oğlum
Süreli.
<laughs>
millete?
Onun diğerlerine
Among Us geldi mi Among Us?
kanka o yok. Böyle şey var. Adamın eline yapışan bomba veriyor. O bomba süreli
Bir tane sorun var. Koronavirüs geçti mi?
geçti.
Oo.
Oh be. Oğlum bu adam kain lan.
iki bin yirmi dörde gitmek istiyorum ben.
Arkadaş ekmeği.
<laughs>
Bir tane mod geldi. İşte insanlara yapışan bir tane bomba süresi var.
Ne oynuyorsunuz oğlum, gelsenize.
Ne kalırsa öyle.
Spike, ay Spike dedim diyorum.
Tırmanış da.
Tırmanıştayız, adamla sohbet ediyoruz.
Ha şunu da söyleyeyim unuttum.
İyi, ben de şeye gideceğim.
Ben bir de yoruyum. Aslında ben yoruyum.
Vay be. Karakter bizden mi geldi?
Vay.
Evet, yoru boyutlar arasında geçiş yapabiliyor ya.
Aga, alakası yok.
Vay.
Ve ee, şey var mı? Beni de iki bin yirmi dörde götürebiliyor musun kanka?
Of, rezillik.
Efendim?
Beni de iki bin yirmi dörde götürebiliyor musun?
O da yoru ya.
Bir şans.
Yok. Sen oyunda
O da yoru ama.
Ama ben yoruyorum.
Bana bulaş.
ama sen oyunda yorusun. Ben gerçek hayatta yoruyum. Ses değiştirme programı kullanıyorum.
Oo.
O kadar cool bir sesin varken niye şey yapıyorsun ki?
Tanınmamak.
Bedava V P atsana.
Yoru kaç yaşında abi?
Bütün Kingdom benim peşimde.
Skandal.
Bedava V P atsana bana.
Olur. Kaç?
otuz bir U V P istiyorum ben.
üç bin. Ben de. <laughs>
Bütün Kingdom benim peşimde.
Çekil.
Neden? Ne yaptın?
Bütün sırlarını çünkü bütün herkese söyledim, yaydım.
Bize de söylesene kanka.
Tamam, aslında Kingdom hiçbir şey yapmıyor.
Ne yapıyor? Kingdom hiçbir şey yapmıyor mu cidden?
Kanka hay hayali bir yer aslında. Hiçbir şey.
Hayali. Vay anasını.
Oy.
Vay be, bizden gizliyorlarmış çipler.
Aslında Valorant'ı kuran da Omega Sek.
O kim?
Valorant'ın en iyi ajanı kimmiş? Onu da sor bari.
Ben.
Yoru. En iyi ajanı benim.
Şey, Valorant'ta e, hangi şeyler geldi?
İşte dört tane düellocu, bir tane de kontrol uzmanı.
İşte adlarını söylesene bir tane düellocuların.
Hazır mısın?
Söyle.
Hmm, hatırlamaya çalışıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Sen o düellocuların düel...
Byron.
Vay be vay be. Bir tane daha kontrol uzmanı söyle.
Neyi?
Kontrol uzmanı.
Yeni operatör desenlerini söyle.
Yeni operatör deseni. Kanka yeni kostüm gelmedi şey o kadar.
Yeni operatör desenleri.
Vay be. Bu yeni...
Vandal'a geldi bir tane böyle. Siyah. Silah elinde gözükmüyor böyle.
Hı. Oo.
Oha halis. E, e. Peki e, oyunun pay to win olacak mı?
Ne?
Hangi oyun lan?
Oyun pay to win olacak mı? Yani parayı basan her şeyi alacak mı? Olacak mı?
Şu anda öyle zaten. Sizin haberiniz yok.
Ne kanka? Söyle.
Hı.
İyi. Mesela kostüm veriyorsun, daha iyi oynuyor kanka.
Hayır öyle bir
Yo.
Gerçekten burada psikoloji olarak hani ben dedim ya, bütün her şeyini biliyorum ben Kingdom'un.
şey yok kanka. Psikolojik kanka.
Şimdi Hmm.
Ee, vay be.
Adamlar uzman psikolog
Vay vay.
Karşımda kostümlü adam vardı ama öldürdüm mesela.
Demek benim iyi oynamamın sebebi skin.
Lan sessiz konuşun be. Amına koyayım.
Mutele arkadaş.
aslında e, yani Valorant'ı yapan kişiler uzman uzman psikologlarla görüşüp ona göre tasarlıyor kostümleri.
Aga ben seni söyleyeyim. Bu ne? Şey yapsana, beni sustursanıza.
Haberiniz olsun. Ben yorayım ya, biliyorum artık.
Bekle bekle.
Sen o Kingdom'un bir şeyde çalıştın mı?
Ben mi?
Aynen.
Sen aslında kaç yaşındasın?
Çalışmadım. Ben aslında şu an altmış dokuz yaşındayım.
Oo.
Ama sesin hala o e, yirmi gibi geliyor. Neden böyle?
Çünkü ses değiştirme programı kullanıyorum.
yirmi mi? Aa.
Seni istersen başka bir karaktere dönüştürebilirim.
Dönüştü.
Ne istiyorsun?
Dönüştürsene bir. Ben şey olmak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Byro olmak istiyorum.
Chamber olmak istiyorum ben.
Byro.
Ne olmak istiyorsun?
Byro demişti ya bir karakter yeni gelecek. Ondan olmak istiyorum.
Şu anki bir karakteri olabilirsin.
Ben Chamber olmak istiyorum.
He tamam ben tamam ben de Reis.
Ben Chamber olmak istiyorum.
Tamam. Bir sene sonra sen Reis, diğeri de Chamber olacak. Hemen Omega Sökler'e söyle.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Tamam.
Beni Chamber yapmasan seni davalık ederim.
<laughs> Ya senin. Kanka bu arada inandınız mı?
Beni Radiant yapsana. Beni Radiant yap.
Aynen ben de istiyorum.
Bu arada harbi inandınız mı dediklerime?
Oyunu yaşadım amına.
Şey yaptın mı? Nasıl diyeyim?
Ne?
Kingdom'ın ele geçirdin mi?
Evet. Bu arada dediklerime inanıyor musunuz?
Ya ya.
Tamam. Şimdi sizi inandırabilirim.
Devam et şimdi hadi.
Son sayı.
Sizi inandırayım mı Yoru olduğunu?
İnandır, inandır.
İnandır.
Yoru kaç yılında doğdu?
Hmm, şu an kaç yaşındaydın?
Doğduğu zaman.
Şu an kaç yaşındaydın?
Ya amına koyayım senin Chamber gibi.
Ben şu an Yoru'nun küçük hali olduğum için on bir yaşındayım.
Orospu çocuğu. Millet şeyle shotgun'la oynuyor. Yavşak Deagle'la oynuyor.
on bir, on bir. Tamam. Yoru iki bin, iki bin dokuz, iki bin onda, iki bin onda, iki bin onda.
Ne küçük orospular ne yapıyor? Lan küçük orospular ne yapıyorsun?
Hayır. Bir sürü Yoru var.
Tamam. Yoru o zaman bin dokuz yüz altmış dörtlü.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Evet lan.
Abi sen kralsın ya. Bu infoları verdiği için. Artık şaşırmayacağız. Kingdom'un da ne kadar şerefsiz
Sana teleport ışınlanma özelliği vereyim mi?
ver.
Tamam. Esenlere gel, sana vereceğim.
Uzaylılar var mı?
Esenler gel.
Söylemen uzaylılar var mı?
Ver.
Var mı?
Ee, oyun oyunu gelecekte kaç kişi olacak?
Uzaylı evet.